Video Kanada'daki bir I P adresinden mail yoluyla gönderilmiş. Eğer Türkiye yirmi dört saat içinde söyledikleri tutukluları serbest bırakmazsa Bozok Yüzbaşı'yı öldüreceklerini söylüyorlar.
Görüntüyü basına vermişler mi komutanım?
Henüz değil. Ama bunların ne yapacağı belli olmaz. Videoyu güvenli hattan sana gönderiyorum albay. Burada analiz çalışması sürüyor ama buna bir de sen bak.
Emredersiniz komutanım. Murat Teğmen'i hemen yanıma gönderin. Komutanım gel. Çocuklar bir izin verin bize, olur mu? Murat, aç şunu.
Cahit Kağan Bozok. Adım Yüzbaşı Cahit Kağan Bozok.
Cahit.
Fitnecilerin yanında yer aldığım için pişmanım. Ecel şu anda bana çok yakın. Benim komutanlarım ve yetkililerden isteğim şu. El uzatsınlar bize. Yardım etsinler.
Ay, hayır bırak bırak sen, ben bakarım. Otur sen dersine bak yavrum. Alo.
Selver Hanım, ben Albay Halil İbrahim Kopuz.
Ha, albayım hayırdır inşallah, bir şey mi oldu?
Lütfen lütfen telaşlanmayın lütfen. Size bir şey sormam lazım da.
A, a, Kağan nasıl? Kağan nasıl Allah aşkına söyleyin, bir haber mi var?
O iyi, sakin olun lütfen. Ee, çalıştığımız bir evrakta bir karışıklık oldu da... Kağan'ın nüfus kayıtlarında hiç Cahit ismi yok değil mi? Yani aile içinde, sizin aranızda falan Cahit ismi yok.
E, albayım ben sizi anlamıyorum.
Kağan'a hiç Cahit ismiyle seslendiniz mi ya da göbek adı gibi bir şey? Ee, Cahit Kağan dediniz mi hiç? Bunlar gibi.
Yo, Cahit ismini ilk defa duyuyorum sizden.
Bundan emin misiniz?
Elbette hiç Cahit ismi yok. Sülalede bile kullanmadık biz böyle bir isim. E, Kağan nasıl albayım? O iyi mi?
Ya merak edecek bir şey yok. Gerçekten merak etmenizi gerektiren hiçbir şey yok. Demek ki bir evrak hatası. Çok teşekkürler Selvi Hanım.
Allah Allah.
Neden başka bir isim takıyor isminin önüne? Cahit Kağan ne demek teğmenim?
Bilmiyorum komutanım. Gerçekten bilmiyorum.
Evlat, ne demek istiyorsun? Ne söylüyorsun Kağan?
Anne Cahit ismi çok çalışan, azimli, inatla direnen, inatçı gibi anlamlara geliyor.
Ha işte tam bu abi.
Tamam da albay niye böyle bir soruyu sordu ki?
Tuhaf değil mi? Ne bileyim telefonda böyle evrak karışmış falan gibi şeyler söyledi. Nasıl evrak karışır ki? Benim aklıma takıldı şimdi bu.
E belki de öyledir anne. Gerçekten evrak karışmıştır. Niye büyütüyorsun ki?
Kızım artık insan öküz altında buzağı arıyor bunca şeyden sonra. Şu abin de hayırlısıyla bir gelsin de. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.